Merhaba canlarım. Evet, Rezan abla, ilişkimizde çok fazla olumsuzluklar var. Ve çok yıprandık. Nasıl bir gelişim olacak hayatımızda diyenler. Bu soruyu çok fazla soruyorsunuz. Şimdi kolektif bir açılım yapalım. Bakalım. Dileğinizi tutun. İlişkimizde sorunlar nasıl ilerleyecek? Düzelebilecek miyiz? Küsseniz barışabilecek misiniz? Bir bakalım mı? Evet. Oo, çok fazla şüphecisin. Sen çok fazla şüphecisin. Ve kontrol etmeye çalışıyorsun karşı tarafa. Sürekli üstüne gidiyorsun. Hesap soruyorsun. Yapma bunu. Her konuşmasından veya her arayıp sormamasından bir sebep çıkartıyorsun. Acaba beni aldatıyor mu? Acaba beni seviyor mu? Acaba başkası mı var? Şu mu var, bu mu var? Yanlış yoldasın. Sen üstüne gittik sıra dengeler değişiyor canım. Ve bunalıyor, senden kaçıyor. Çünkü karşı taraf kendine hesap sorulmasını sevmiyor. Lider ruhlu. Aynı zamanda da kendi sıkıntıları var, ikilemde kaldığı konular var. Sen de üstüne gelince ne oluyor? Geriliyor ve sana patlıyor. Unutma bunu. Senin burada yapman gereken, ilişkinizi düzeltmek istiyorsan ve bu ilişkiden bir sonuç almak istiyorsan daha anlayışlı davranman lazım. <coughs> Üstüne gitme. Üstüne gitme. Sorgulama. Bugün niye bunu yaptın? Veya sen bana niye bunu söyledin? Veya bugün kimleydin? Her şeyden bir şey çıkarmayı bırak. Takıntılısın. Yapma bunu. Bazı taşların yerine oturmasını istiyorsan karşı tarafa da iyi gelmek zorundasın. Sen de huzuru bulmak zorunda. Ben bunu aradığımda mutlu oluyorum. Yanına gittiğimde mutlu oluyorum demesi gerekiyor. Şu an sizin ilişkinizdeki genel anlamdaki sıkıntı senin üstüne gitmen. Karşı taraf dört dörtlük demiyorum. Ama bir bayan olarak bazı şeyleri idare edip ve sessiz kalmak, toparlayıcı olmak en doğru harekettir. Bunu da unutma.
Evet, karşı taraf gerçekten çok gergin bir dönem içerisinde. Sana karşı sevgisi var görünüyor. Hatta sizin aranızda gerçekten bir güçlü bir bağ var. Anlatabildim mi? Güçlü bir bağ var. Yani ne kadar da küsseniz, birbirinize kırılsanız veya bitti deseniz de eninde sonunda tekrar aynı noktaya geliyorsunuz. Yani kopamıyorsunuz birbirinizden. Ve bir alışkanlık da var. Sadece iyi gelme değil birbirine. Bir alışkanlık da var zaten. Yani kopma göremiyorum sizde ben. Sadece karşı tarafın yaptığı yanlış hamlelerle birlikte senin de ona üstüne gitmen, sorgulaman sizi gerçekten negatif bir yolda ilerletiyor. Ne oluyor? O birden patlıyor, sen birden patlıyorsun. Senin sorduğun cevabı da alamıyorsun. Neye yarıyor o zaman sorduğun sorular? Kendini toplamasını bil. Senden kopmasını istemiyorsan, çünkü seviyorsun, görüyorum. Kendini toplamasını bil. Geriye bir çekil bakayım ya. İdareci ol. Bekle. Yazma, çizme, hesap sorma. Güzel ilerle. Tatlı dilli ilerle. Anlatabildim mi? Ve senin dediğim gibi bu durumundan dolayı senden uzaklaşmış. Ama en kısa zamanda bir görüşmeniz var, bir konuşmanız var ve bu tutumunu değiştirirsen birçok şeyi, birçok ortadaki sorunları da kaldıracaksın. Sana gelen yaklaşım, sana davranış biçimi ve senden uzaklaşması ve sen bir şey soracaksın diye tekrar aramaması, gelmemesi, bunlar rayına oturacak, merak etme. Anlatabildim mi? Sen kalben o kadar çok sevmişsin ki çok çıkarsız bir birliktelik seninkisi. Gerçekten çok çıkarsız bir birliktelik. Hiçbir şekilde her ne olursa olsun ben bunu seviyorum diyorsun. Hiçbir çıkar yok ilişkinde. Hiçbir menfaat yok. Ve inan buna o da seni seviyor. Ve senin doğallığını seviyor. Yani iç dünyanı biliyor. Nasıl bir insan, nasıl bir kişilik olduğunu biliyor.
Ama o da zor bir süreçten geçiyor. Bunu unutma. O da zor bir süreçten geçiyor. Hem maddi hem manevi zor bir süreçten geçiyor. Ve dediğim gibi baştaki birbirinize giden enerji uyumunuz yok. Neden? Hani bir ilişki tek düzeyde zaten gitmez de yıpratılmış. Yani sen ona konuş, o sana konuşsun. Yani bir döngü içindesiniz. Yani yıpranmış ilişkiniz. Lakin toparlayabilirsiniz. Merak etme. Ama benim söylediklerimi uygulayaraktan. Başka türlü değil. Yani değiştir. Zihniyetini değiştir. Hal ve hareketini değiştir. Ona davranışını değiştir. Kurma kafada. Sabırlı ol. Kurma. Çünkü takıldığın zaman kuruyorsun. Kurduğun zaman onu yansıtıyorsun. O zaman gittik işte. İptal. Bu yüzden söylediğim şekilde hareket edersen bir ayrılık görünmüyor. Anlatabildim mi? Allah yazmadığı müddetçe önünüz açık. Sıkıntı yok. Bir ayrılık yok yani. Ve Allah'ın adaleti seninle, merak etme. Merak etme. Çok iyi niyetlisin. Çok verici bir yanın var. Güçlü bir karaktersin. Ve zaten o senin gücünü biliyor. Güçlü bir karakter olduğunu da biliyor. Ne kadar sana bazı şeyleri hissettirmese de senin anaç ruhunu, ona davranışını ve dengede duruşunu, hayata bakışını, hayattaki duruşunu biliyor. Ve seni seviyor. Bir daha söylüyorum. Seviyor. Bu yüzden bu sevgiyi yıpratacağınıza biraz susun. Olumsuz düşünmeyi de bırakın. Olumsuz düşünüyorsan da ona yansıtmıyorsun. Yansıtmıyorsun. Ve zaman içerisinde zaten ister istemez güven sorunu ortadan kalktığında hayatınıza birçok değişimler olacak. Merak etmeyin. Güvenin yok, güvenin. Şu güvenini biraz içinde bastır. Zamana bırak. Bir de öyle dene. Bakayım nasıl sonuçlanacak bu. Bir de öyle dene ya. Dediğimi uygula. Anlatabildim mi? Her şeyi konuşma.
Yargılama, sürekli bir şeylerin üstüne gitme. Zamana bırak. En güzel ilaç zaman ve sessizliktir. Kazanabilirsen bu şekilde kazanırsın. Yapma. Tekrar söylüyorum. Bir görüşmeniz var, konuşmanız var. Ve gerçekten seni seviyor ama bu ara gerçekten bunalımda, dengesiz ruh halinde. Bu yüzden de bunu sana bu şekilde yansıtıyor. Dediğimi yap, sen kazanacaksın. Rahat ol. Sizleri seviyorum. Rezzan ablanız.